Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hamam Müzesi'ni geziyoruz. Evet, burada burada iskelet var. Hocanın ilk bölümlerde zaten ders verirken böyle bir iskeletimiz var. Bakın selam. Selamun aleyküm <laughs> diyor.
Ellenmiyor, ellenmiyor.
Eşyalara dokunmuyoruz. Lütfen.
Tamam, hadi başka
Evet, böyle. Böyle gördüğünüz gibi İstiklal Marşımız.
Bir tane tek
Mahmut Hoca da şurada gördüğünüz gibi.
Hadi gel.
Bizim Şaban'da İnek Şaban diyorlar. Yani Kemal Sunal.
Yok, annem açtım şöyle bak, kimse yok.
Hiçbiri benzemiyor. Dergileri, fotoğrafları var.
Yer yok fazla.
Gel.
Yeter.
Montunu al yavrum.
Şaban'ı çek sadece.
Yani öyle.
Oğlum gerek yok çekiyorsun.
Şaban'ın nesi bu da? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.